Bir genç adam hastanede su dağıtıyordu. Bugün yaptığı şey herkesi şaşırttı. O gün küçük bir kızın babasının hayatı tehlikedeydi. Cerrah henüz gelmemişti ve zaman daralıyordu. Sonra o çocuk kimseden izin almadan cerrahın kıyafetlerini giydi ve doğrudan ameliyathaneye girdi. Ameliyat başladı. Herkes şimdi sorun çıkacağını düşündü. Ama ilk kesi yaptığı anda herkesin gözleri fal taşı gibi açıldı. Ne kanama oldu ne de bir telaş. Ameliyatı büyük bir hassasiyetle yaptı. Adeta tecrübeli bir cerrah gibiydi. Bu sırada gerçek cerrah geldi. Onu görünce öfkeyle bağırdı. "Bekle, sana kim izin verdi?" Ama çocuk korkmadan ameliyata devam etti. Çünkü hayat kurtarmanın daha önemli olduğunu biliyordu ve hiçbir şey söylemeden sessizce eski işine, su dağıtmaya geri döndü. Ama mesele burada bitmedi. Gerçek cerrah onu buldu. Öfkeyle ona tokat attı. Sonra hastanın durumunun kötüleştiği haberi geldi. Hemen Park'ı aradı ve bu kez hem Park hem de hastanedeki en deneyimli doktor aynı ilacı söyledi. İlaç verildi ve hastanın durumu stabil hale geldi. Artık doktor da şaşırmıştı. Birkaç gün sonra hastanenin en kıdemli doktoru bizzat evine geldi ve şöyle dedi: "Ekibimizin sana ihtiyacı var." Park kabul etti. Ertesi sabah hastaneye doktor kıyafetiyle geldiğinde tüm personel şaşırdı. "Hey, bu su dağıtan çocuk değil miydi?"